Aha! <laughs> Yavrum. Zeytin'im. Zeytin'im burada uyuyakalmışsın kızım. Hadi uyan. Uyan Zeytin. Efendim. Yavrum yatağına yat. Bak koltukta böyle üstün başın açık uyuyakalmışsın. Saat kaç? Daha erken çocuğum. Daha sekiz. Ee? sana işe gitmeyecek misin? Niye gideyim? Ben emekli olmadım mı? Emekli mi? Ah. Ay ilahi Zeytin. Sen böyle tuhaf tuhaf kitaplar okuyorsun. Koltuk tepelerinde uyuyakalıyorsun. Ondan sonra bir türlü kafayı toparlayamıyorsun kızım. Gal galiba anne. Ben bir ayılıp geleyim iyisi mi? Olamaz! Gerçekten 18 yaşındayım. Keşke kız olmuşum. <laughs> ay abi bir rahattır. Ay. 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 Ay babacığım. Ay Avni. Ne? Avni, sabah olmuş. Aa. Aa. Vallahi mi? Vallahi. Aa. Kız keşke biraz uyusaydık yine uykusuz kaldık. <laughs> Vallahi itiraf edeyim ben bir ara dalmışım yani. Ne? İyi boğulmadık hani yorganın altında havasızlıktan filan. <laughs> Bu kim şimdi sabah sabah? Aa Efe Can'dır Efe Can'dır. erken geleceğim demişti. Dur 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 ben, ben, kapıyı açarım sen giyin tamam mı? Ay tamam da yani Efe da bir tuhaf yani bir hafta sonra... Ay yavaş tamam. bir kırılacak anneciğim dikkat et. Ya gençsin, arkadaşlarım var. Gez, dolaş, eğlen değil mi? Ya yani her hafta sonu sabah köründe bize gelmek zorunda mısın canım? Hayır, öğlene doğru gelsen iyi olurdu yani. Sabah ee, sabah cimnastiği biterdi en Aman, aman uyuma zaten bu saatten sonra. Dur yavrum, dur. ve Şöyle bir sarılayım sana doya doya. Be. Bir haftadır görüşemiyoruz. <laughs> ne haber baba? İyidir, iyidir. Ne zaman indin? İşte bir saat oldu. Ancak geldim havalimanından. Aa iyi. O zaman sen otur. Ben Zeyno ablana söyleyeyim de kahvaltı hazırlasın sana. Ya baba zahmet etme. Ben öğrenci alışayım ya. Yerim bir yumurta kırar. Olur mu oğlum? Olur mu öyle şey ya? Zeyno ablan hazırlar sana kahvaltıyı. Allah Allah. Bekle söylerim ben şimdi. Ha? Anneni aradın mı? Aradım baba ya. Zaten fırsat vermedi ki. On kere aradı beni. Oğlum anneni hala tanıyamadın mı ya? Annem mi tanıyamadın mı? <laughs> ha, hayatım, hayatım. Efecan'a kahvaltı hazırlar mısın? Ha, yemek için mi? Ha? Aman, sizi tabii hazırlarım canım, hazırlarım. Ee, yalnız e, yumurta da yapılır mı? O Ankara'da hep kırarak yapıyormuş. Sen yumurtayı kırmadan yap, tamam mı? Tamam, ay, yani emredersiniz. Hadi. Rica ederim efendim. Ay. Görüşürüz. Aa, ay deli ya. <laughs> ay, ay yani vallahi onu kırma, bunu kırma, yumurtayı kırma. Ay nasıl yaşanır böyle bilmiyorum. <laughs>